Evet, öncelikle bir, iki, üç, dört adet ee, kutu bulacağız. Ee, neden kutuları kullandık? Birbirlerine geçme konusunda en sıkıntısız e, kutular Efes kutuları. Kola kutularımız da var ama onlarda yırtılma oluşuyor. Şuralardan ve bütün emek mahvoluyor. <clears throat> Yırtılma oluşmaması için biraz daha sağlam kutulara ihtiyacımız var. Çünkü motorlarımız çok vibrasyonlu, çok sert vuruşlar yapan motorlarımız. Burada bir tanesini görüyorsunuz. Ee, gördüğünüz gibi en alttaki bölüm sıcak silindirimiz, ısıttığımız silindirimiz. Üstteki bölüm silindirle krank arasındaki ilk odamız. Bunu şöyle açalım. Deliklerimiz delinecek. Ee, bir elimiz geçecek buradan. Tabii önce pistonumuz yapılacak. İlerleyen videolarda göreceksiniz. Bu ikinci odacığımız bir elimizi düzgün tutması için yerleştiriyoruz. Düzgün bir şekilde kontrol ediyoruz. Ve bu da krankımız ve bir elimizi gerekli mesafeye ulaştırmak için, şu şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum, mesafesine ulaşabilmek için aşağı yukarı şu boyda bir yükseklik olacak. Taşıyıcı konumundaki, yani krankımızı ve volanımızı taşıyacak olan platform da diyebiliriz. Gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde yerleştirdiğimiz zaman düz bir şekilde etmemiz gerekiyor. Yamuk yumuk olmaması gerekiyor çünkü vibrasyon yapıyor. Evet, daha önce yaptığımızdan şöyle bir örnek gösterelim. Şöyle bir örnek gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi ben bunları e, YouTube'da reklam sıkıntısı oluşuyor. Bunu yapmamız gerekiyordu ama artık gördüğünüz gibi e, videonun başında zaten bunun çalışmasını göreceksiniz. E, bu işlemlerin hepsini bu şekilde anlatacağız.
Gördüğünüz gibi tankımızı taşıyor. Ve çalışırken inanılmaz bir biraz inanılmaz bir güç oluyor. Yani kendi görüntüsünden çok daha fazla güç elde ediyor. O yüzden ciddi bir sarsılma oluşuyor. Bunun taşıması için de e, bu şeyin e, bu ana şasimizin sağlam olması gerekiyor. Evet, ne dedik? dört adet herhangi bir sağlam olması kaydıyla kola, ice tea fark etmez, bira olabilir, neyse ama sağlam olması gerekiyor. Ee, söküp çıkarmalarda yırtılmaması gerekiyor. Kolların yırtılmaması. Yırtılırsa kaldırıp çöpe atıyoruz. Hiçbir işimize yaramaz çünkü. Ee, rahatlıkla içine girip çıkabilmeli. Rahatlıkla içine girip çıkabilmeli. Ee, istediğimiz şekli verebilmeliyiz. Aksi takdirde motorumuzu yapamayacağız. Gördüğünüz gibi dört adet kutudan oluşan belirli mesafelerde kesilmiş. Gördüğünüz gibi genel toplamımıza bakalım. Genel toplamımız otuz beş santim. otuz beş santim uzunluğunda bir e, ana şasi oluşturuyoruz. Silindirimiz, e, soğutucu bölümü, <clears throat> sonra daha sonra buraya soğutucu gelecek biliyorsunuz. Tankımızı yerleştireceğimiz taşıyıcımız, ara odalar, iki ara odamız var zaten. E, tabii güç pistonumuzun e, hortumları buradan geçecek, aşağıya muhafaza edecek. Bu ilk olarak yapmamız gereken parçamız. E, tedariklerinizi yapın, başlayabilirsiniz. Evet. Şimdi silindirimizle gördüğünüz gibi silindirimizi iyice yerleştiriyoruz. Şimdi güç pistonumuz buraya yerleşecek. Ee, ilerleyen yapım aşamalarında. İki adet taşıyıcı yaptık. Çok güçlü olmasa da yanlar, yanlardan e, sıcak silikonla destekleyeceğiz. E, zaten ikinci odamızı yerleştirdiğimizde, pardon, ikinci odamızı yerleştirdiğimizde bayağı bir e, kasılmalar gidecek.
Gördüğünüz gibi gayet sağlam görünüyor. Bu e, şuradan iki vidaları attığımızda da şu vidaları attığımızda da daha farklı görünecek. Evet. Gördüğünüz gibi iç kısma silikon attık. Hava kaçırmasını engellemek için birazdan e, şu bölge ve şu bölgeyi deleceğiz. E, nasıl deleceğimizi de e, böyle bir şeyi matkapla delmek, istediğimiz gibi delmek pek e, sağlıklı değil. O yüzden e, gördüğünüz e, tavyamızla ısıtarak burayı şu şekilde yuvarlayarak deleceğiz. Ne için? Ee, gördüğünüz hortumun geçmesini sağlaması için, hava akışını sağlamak için deleceğiz biraz sonra değerli dostlar. Evet, e, gördüğünüz gibi e, bir küçük ayrıntıya girmek istiyorum. <clears throat> Motor yapmak için birçok malzemeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Tabii burası biraz karışık ama e, pense tornavidanın dışında e, <clears throat> matkap, e, birçok teller, e, cıvata, küçük ne bileyim e, küçük değişik cıvatalar, taşıyıcılar için değişik saç kesimler, alüminyum parçalar, pullar, e, testereler, matkap, efendime söyleyeyim. Yukarıya çıkalım şöyle. Burada daha çok malzeme var. Yani e, gördüğünüz gibi birçok malzemeye ihtiyacımız oluyor. Testereler, çekiçler, e, eldiven, mutlaka eldiven kullanın arkadaşlar. E, malzemesiz bu iş yapılmaz. Sadece pense tornavidayla yapmak çok zor bir iştir. Mesela şunu bile, bakın pistonumuzun, yer değiştirici pistonumuzun e, şöyle göstereyim. Yapımı bile e, iyi bir e, nerede bizim maket bıçağımız? İyi bir maket bıçağıyla, sağlam bir maket bıçağıyla yapılması gerekir. Yoksa elinizi götürebilirsiniz. Bakın benim elimde birkaç tane parça. Hatta şu anda görünmeyenler de var. Tabii onun işin keyfi. E, Ama e, çok dikkat etmek gerekiyor. Özellikle yapıştırıcılar, e, epoksi vesaire kullanırken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Malzemelerinizi tedarik ederken ona göre dikkat edin. E, evinizde sağda, solda, kıyıda, köşede kalmış her şeyi bir araya toplayın ki elinizin altında olsun. Aksi takdirde bir motoru iki ayda zor yaparsınız. E, benim ilk motorum öyleydi çünkü. Yani bayağı bir sıkıntılar yaşamıştım ama çalıştığını görünce insan tabii bambaşka e, keyif alıyor. Şimdi e, şu anda yaptığımız silindirimizin birinci odası, yani e, hortumlarımızın geçecek olan bölgesi ve soğutma sistemimizin silindirle birleşecek olan yerini e, inşa etmeye başladık. E, <clears throat> birazdan e, şu bölgeleri deleceğiz. Deleceğiz ve hortumumuz, hortumumuzu da bulalım. Neredeymiş hortum? Bu hortumu da e, nerede bulabilirsiniz? Hemen e, size söyleyeyim. Hortumumuz gördüğünüz gibi on milimlik bir hortum. Yani bir santim çapında bir hortum. Bunu e, uygun miktarda şuradan şöyle geçecek şekilde ve aşağıya göreceksiniz zaten. Geçecek şekilde keseceğiz ve silikonlayacağız. Ee, burada yapılmış şekilde şöyle hemen gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi evet, hortumumuzu neden kullandığımızı, çok ilginç malzemeler farkındaysanız kullanıyoruz. Yani e, mesela bir yere alışveriş yapmaya gittiniz bir hırdavatçıya, işte bana diyorsunuz e, şu lazım, nerede kullanacaksınız diyorlar. E, nasıl anlatacaksınız? Anlatamıyorsunuz tabii. Stirling motoru Türkiye'de çok fazla bilinen bir şey değil. Ben bir motor yapacağım, ne motoru falan sorular arka arkaya geliyor. İnsanı sinir ediyorlar. O yüzden e, alacağınız şeyi elinize bir kumpas ya da bir metre alarak, ama kumpas mutlaka olsun. E, kumpasımızı da gösterelim. Daha önce kumpas kullanmayanlar için de arkadaşlarımıza. Gördüğünüz gibi çok milimetrik, mikron olmasa da milimetrik e, ölçüler alabileceğiniz bir aletimiz. Yıllardır kullanılan bir alettir. Bir kumpasla giderseniz alışveriş yapmaya e, çok daha sağlıklı işler yaparsınız. E, ve kimsenin soru sormasına müsaade etmezsiniz. E, onu nerede kullanacağım, bunu nerede kullanacağım falan çok sık sorulan sorular maalesef. Bunlara meydan vermemek için direkt gördüğünüz yere yapışın ve ölçünüzü alın. Bu varsa var, yoksa yok, hemen çıkın o gidin oradan. Yani gerçekten bizim esnafımız da biraz kusura bakmasınlar ama yüzde sekseni biraz garip. Yani ilgili, çok ilgili esnafımız da var. Çok ilgili e, güzel insanlar da var ama yani böyle e, Amiyane tabiriyle köpek muamelesi yapan esnafımız da var. O nedenle büyük hırdavatçılara, özellikle sanayi sitelerindeki hırdavatçılara gitmenizi tavsiye ederim. E, stokçular vesairelerde pek fazla çeşit çok gibi görünüyor ama yok maalesef. Bulamazsınız çok fazla. E, şimdi örnek veriyorum. Şu civatanın mesela ben şu civatanın e, on santimlik ya da sekiz santimlik uzunluğu sekiz santimlik olanını aradığımda hiçbir yerde bulamadım. E, sanayide bir yerde buldum. on dört santimlik bir itici olarak buldum. O gelecek bana. Yani düşünün, yok. Hiçbir hırdavatçıda yok. Standart şekilde yapılmış. Halbuki bana bunun daha uzun gerekiyor. Demek istediğim şey bu. Malzemelerini tedarik, tedarik ettikten sonra yapım aşamasına başlayın. Tedarik etmeden başlarsanız e, proje yatar önünüze durur. Şu lazım, bu lazım. Sıkıntılar oluşur. O yüzden e, malzemelerinizi mutlaka tedarik edin. Ondan sonra başlayın projenize. Gerçekten çok keyifli, inanılmaz keyifli bir şey. E, tabii çok dikkat edin arkadaşlar. Özellikle özellikle e, bakın keskinliği görüyor musunuz? İnanılmaz keskin. Elinize kaçırdığınız zaman inanılmaz acı, ağrıyla birlikte inanılmaz kanar. Mutlaka kesim işlemlerinizin hepsinde, delim işlemlerinizin hepsinde e, iş eldiveni kullanın. Benim bazen unutuyorum, görüyorsunuz her zaman ufak tefek yaralanmalar oluyor. O yüzden dikkat edin. Dikkat ettiğiniz sürece kolay kolay bir şey olmaz. Çok keyifli bir şey. Teknik bir hobi e, meselesi. E, şimdilik bu kadar. E, devam edeceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi hortumlarımızı yerleştirdik. Birazdan kesme ve yapıştırma işlemlerimiz başlayacak. Gördüğünüz gibi aşağıdan e, silindirimize taze hava, daha doğrusu soğuk hava basacak olan hortumlarımız. Tam ortadaki deliği görüyorsunuz. Buradan bir elimiz geçecek. iki milimlik bir matkapla deldik. Ee, bir yerde kullanacağımız telimiz de, bir buçuk iki milim civarında olduğu için çok fazla bir hava kaçağı olmayacak. Zaten gresle hava kaçağını da elimizden geldiğince gidereceğiz. Gördüğünüz gibi elimizdeki imkanlarla çok basit. E, civata yoksa, somun yoksa, e, e, <clears throat> klemenslerin işleriyle falan. Zaten işin amacı da güzelliği de odur. Yani e, hobi işlerinde her şeyi hazır almanın bir manası yoktur. Elimizde olan malzemeleri kullanmak, onlarla bir şey yapmaya çalışmaktır asıl olan. Evet. E, yapıştırma aşamasından sonra yine devam edeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi <clears throat> krank taşıyıcımız, minyatür rulmanlarımız, üç milim iç çapı alüminyum parçaya yerleştirdik. Güzelce çaktık. Deliklerini deldik. Evet, görmüş olduğunuz yani şu sağ ve soldaki E, rulmanlar tabii tam makine motoru tam görünmüyor ama tam sıfır şekilde yerleştireceğiz. Ee, civatamız hangisi uygundu ona? Sanırım şuydu. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi tam civatamıza uygun olacak. Rahat dönmesi için. Evet, bundan tedarik etmeniz gerekiyor. Normal klemensle yapılan e, taşıyıcılarda çok ciddi e, dönme sorunları çıkıyor. O yüzden mümkünse minyatür rulman buluyorsunuz arkadaşlar. Evet. Krankımızın yapısı bitmek üzere. Gördüğünüz gibi. E, cıvatalardan iki tane kesik e, düz zeminli e, sacdan oluşuyor. Çok fazla ayrıntılı bir şey değil. Yalnız şuna dikkat edeceksiniz. Şu görmüş olduğunuz şey yerimizi taşıyacak. Çok önemli. Hem rahat hareket etmesi gerekiyor hem de tam doksan derece aşağı bakması gerekiyor. Yani şöyle anlatayım. Şu gördüğünüz bildiğimiz klemens. Buradan sıkacağız. Ee, bağlantı yaparken zaten göreceksiniz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Nasıl yapıldığını anlatmama gerek var mı bilmiyorum. beş altı santimlik cıvatalar, pullar, e, somunlar, e, aşağı yukarı iki buçuk santimlik delik aralıklarıyla vereceksiniz. E, döndükçe pistonumuzu aşağı yukarı taşıyacak, yer değiştirecek pistonumuzun e, krankı, ana krank. Evet, büyük pistonumuz. Yani motorumuzun bu bölümü. Görmüş olduğunuz gibi burada da diğerinin yapım aşaması var. Ee, biraz kompakt diyorlar, ne diyorlar bir sistem. Aslında basit, bildiğimiz balonla yapılan bir sistem. Bildiğimiz e, meyve suyu kapakları olabilir, kola kapakları olabilir, biraz daha büyükler tabii ki. Bir deodorant kapağı. Hemen açalım içini. Hemen açalım içini. Gördüğünüz gibi iki taraflı şekilde balonumuz. Balonumuzu yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi Alttan monte edilmiş vaziyette. Balon ikisinin ortasından geçiyor ve bir biyelle e, bunu nasıl anlatayım size? Bunun aynısından edinmenizi tavsiye ederim. Yalnız ben Çin'den getirdim. E, Çin'den getirdim. Şöyle bir şey. Normalde kesiciler için e, bunu da göstereyim. Kullanılan bir şey bu. Kesicileri tutmak için kullanılan. Tabii biz amacının dışında kullanıyoruz. Böyle bir şey getirmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi buraya <clears throat> dan monte ediyorsunuz. Çok kullanışlı bir şey. Ee, yapan, motor yapacak olan arkadaşlarımızın beş tane on tane zaten bir iki tane zor olur. Bunu tavsiye ederim. Aslında kolay gördüğünüz gibi. Ee, çok fazla bir ekstra bir işçilik, ekstra bir bilgi gerektirmiyor. Ancak balonun tam merkezden yapıştırılmış olması, yani tutturulmuş olması, yapıştırmıyorum, pardon, tutturulmuş olması gerekiyor. Ee, hava kesinlikle kaçırmaması gerekiyor. Her iki bölümden de. Daha sonra buralara e, silikon yardımıyla, silikonumuzla şuralarına süreceğiz hafifçe. Şuraya da aynı şekilde. Hava kaçırmayacak. Yani Stirling motorların en büyük e, sorunu, yani çalışmama nedenlerinin en başında geleni <clears throat> hava kaçırma sıkıntısı. Yani en çok e, silindirinle üst bölümün birleştiği yerle, yani havamızı kaçırmama ve en özellikle de üç silindirinin e, soğuk hava üflediğimiz, soğuk hava bastığımız üç silindirimizde hava kaçaklarıyla ilgili <clears throat> sorunlar çıkıyor. Bir de buradan göremeyeceksiniz ama <clears throat> e, silindirimizin bir elle e, birleştiği nokta, yani deldiğimiz noktadan e, o küçük noktaya bir değişik bir şey yapacağız. Yani bir elimiz geçerken diyelim ki şurayı bir delik olarak kabul edelim. Buradan hava alınması gerekiyor ya da hava, hava kaçmaması gerekiyor. Bunun için genelde gres tarzı yağlar kullanıyoruz. E, size de tavsiye ederim. İlerleyen e, anlatımlarda göreceksiniz nasıl yaptığımızı. Biz güç pistonumuza gelelim. Yani bu bölümümüze gelelim. Güç pistonumuz Stirling motorumuzun e, Yer değiştirici pistonundan biraz daha adı üstünde güç pistonu. Yer değiştirici pistonumuz biraz daha e, az güç üretiyor. Fakat e, yer değiştirici, yer değiştirici pistonumuzun diyelim ki yukarı çıkmasıyla gördüğünüz gibi içerideki soğuk hava, sıcak havayı emiyor. Volanımızın da yardımıyla tekrar soğutup aşağıya soğuk havamızı gönderiyor ve tabii ki bu bir dönüşüm olarak devam ediyor. Aynı şekilde devam ediyor. Şimdi gelelim güç pistonumuzu nasıl yapacağımıza. Güç pistonumuz için iki adet görmüş olduğunuz önce baş, başta şöyle bir deodorant kapağı gibi bir kapak edineceğiz. Onu biraz güçlendireceğiz. İçine başta e, şeyler. Ben e, beşli tek şişe kapağı yerleştirdim. Silikonla sabit sabitleştirdim. E, bastığınız zaman e, kolay kolay esnememesi gerekiyor. Esnediği zaman pistonumuzda sıkıntılar çıkabilir. Bir deliğimiz olacak. Bu deliğimizi e, buraya yerleştireceğimiz, <clears throat> taşıyıcımıza yerleştireceğimiz metal taşıyıcıyla e, monte edeceğiz. Mümkün olduğunca vibrasyon yapmamasını, sallanmamasını, hareket etmemesini sağlayacağız. Bunun için bir cıvata ayarlayacağız. Somun cıvata ayarlayacağız. Alttan tutturup görmüş olduğunuz yere e, yerleştireceğiz. Bunun için bir önceki projede e, teneke, tenekelerden yapmıştım. Sonra bir alüminyum elime geçti. Şimdi alüminyumla yapacağım. Buraya iki delik deleceğiz. Bunu buraya yerleştireceğiz. Tutturacağız cıvatamızla. Sonra bunu da gördüğünüz gibi buraya tutturacağız. Yerine tutturacağız. Evet. Edinmemiz gereken malzemeler bunlar. Sert olması gerekiyor. Esnememesi gerekiyor. Ee, esnememesi en önemli konu. Evet. Gördüğünüz gibi. Bir de güç pistonumuzun e, krankla birleşimi için aşağı yukarı iki üç milimlik e, ne çok ağır demir ne de çok hafif alüminyum olacak. Orta sertlikten bir biyele ihtiyacımız olacak. Onun için e, elimizde, elimizde bulunan değişik şişler, miller olabilir. Buraları klemens tutturacağız. Mesela örnek verelim. Normal bir klemensin içini çıkaracağız. Buradan tutturacağız. Zaten burada da görüyorsunuz. Tutturulmuş vaziyette.
Evet. Hemen şöyle bir gösterelim. Şöyle bir gösterelim. Gördüğünüz gibi yani mümkün olduğunca düzgün bir şekilde yerleştireceğiz. Evet, şimdi pistonumuzu yerleştireceğimiz yeri e, ayarlayacağız. Evet, iki adet boş odamız var biliyorsunuz. İki boş odamızı tam ortalamamız gerekiyor. Ee, silindirimizle arasında bir santimlik boşluk bırakalım. Geçme çıkarma sıkıntılarını aşmak için zaten tam üst bölüme denk gelecek büyük ihtimalle. Şimdi buradan en açık renk olan bölümden kalemimizle yerini işaretleyelim. Evet. Şimdi bir delik buraya yapacağız. Bir ve iki delikte. İki delik, iki vidayla bunu bu odaya tutturacağız. Bir vidayla bu odaya tutturacağız. Zaten alttan gelecek olan soğutucu, yani su kapımızın da üzerine basacağı için destek alacak. Bir delikte pistonun taşıması için ayarlayacağız. Balonumuzu rahat yerleştirebilmemiz için ve bir yerimizin çok fazla uzun olmaması için ortalı bir yere yapmamız gerekiyor. Yani aşağı yukarı buraya. Yani şuraya bir delik verdiğimiz zaman yeterli olacak. Evet. Noktalarımızı aldık. Deliklerini vereceğiz. Devam edeceğiz.